İlk olarak otomatik saat nedir onu açıklamak gerekecek. Piyasadaki saatler için iki farklı temel çalışma prensibinden bahsedebiliriz. Bunlardan ilki seksenlerden sonra yaygınlaşan ve şu an saat pazarının büyük çoğunluğunu oluşturan kuars ya da bir diğer deyişle pilli saatlerdir. Kuars saatler elektrik enerjisinin ufak bir motoru çalıştırması prensibine dayanırlar. Saniye kolu her saniyede bir adım ilerleyecek şekilde ayarlanmıştır ve bu yüzden tik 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 ilerlediğini görürüz. Mekanik saatlerde ise durum bambaşkadır. Bu saatler elektrik enerjisine ihtiyaç duymazlar. Zemberek adını verdiğimiz bir spiral yayın sıkışıp biriktirdiği enerjiyi yavaş yavaş harcaması mantığıyla çalışırlar. Çocukken oynadığımız bu bas çek oyuncak arabaların enerji biriktirme mantığı gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir elektronik devre ya da çip barındırmazlar. Sadece yaylar ve dişli çarklardan oluşurlar. Bu saatlerde saniye kolu bir saniyede dört, altı, sekiz hatta on adım falan ilerleyebilir. Bu da saniye koluna akarak ilerliyormuş hissi verir. Yani bir saatin mekanik mi yoksa pille çalışan kuvars bir saat mi olduğunu anlamanın en basit yolu saniye kolunun ilerleyiş şekline bakmaktır. Arada istisnalar var elbette ama çok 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 az. Mekanik saatleri içerideki zembereğe enerjiyi yükleme şeklimiz olarak da ikiye ayırabiliriz. İlk olarak elle kurmalı saatlerden bahsedebiliriz. Bunlar tepeyi elle döndürerek içerideki dişliler yardımıyla zemberek yayının gerilmesi ve enerji toplaması mantığıyla çalışır. Enerji bitmeden yeniden elle kurmak gerekir, yoksa saat duracaktır. İşte bu her gün kurma derdinden de kurtulmak için otomatik saatler icat edilmiştir. Burada gördüğünüz hareket eden yarım ay şeklindeki parçaya rotor denir. Yer çekiminin de etkisiyle kolunuz her hareket ettiğinde bu rotorda ufak ufak sallanır ve yavaş yavaş saati kurar. Son dönem mekanik saatlerin büyük çoğunluğu otomatik saatlerdir. Bunu arkası cam kapak olan modellerde rotor olup olmadığını kontrol ederek kolayca anlamak mümkündür. Peki arka kapak kapalıysa bu modellerde de genellikle kadran üzerinde otomatik yazısını görebilirsiniz. Otomatik saatin icadı o dönem için büyük bir gelişme olduğu için tüm markalar saatlerinin kadranına otomatik ibaresini gururla yazmışlardır. Bu adet hala aynı şekilde de devam ediyor. Tudor saatlerde self-winding ya da Rolex saatlerde kadranda yazan perpetual kelimesi de yine saatin otomatik olduğunu anlatan ifadelerdir. Otomatik saatler kolunuzdan çıkarttıktan sonra hareketsiz kaldıklarında zemberek yayında biriken enerji de tükendiğinde artık nihayet duracaklardır. Bu da genelde otuz beş ile yetmiş seksen saat aralık bir çalışma süresi demek. Peki durmuş bir otomatik saati nasıl tekrar çalıştıracağız? Bunun en kolay yolu saati elinize alıp üç dört kere sallamaktır. Bu sayede saat ilk çalışma için gerekli enerjiyi alır ve daha sonra da kolunuza takıp günlük işlerinize döndüğünüzde gün boyu yavaş yavaş enerji biriktirmeye devam edecektir. Modern otomatik saat mekanizmalarının çoğunun kökeni daha eski elle kurmalı mekanizmalardır. Pek çok otomatik saat içerideki rotor ile otomatik kurma işlevi yanında hala elle de kurabilme imkanı sunar. Ancak saat ustalarının çoğunun ortak görüşü otomatik bir saati elle kurmanın gereksiz olduğu ve hatta zaman zaman çarklar üzerinde gereksiz baskı yarattığı şeklindedir. Ben de senelerdir otomatik hiçbir saatimi elle kurduğumu hatırlamam açıkçası. Korkmayın, sallandıktan sonra kendi kendine çalışmaya başlayan bir saati kolunuza takıp devam ederseniz kolunuzdayken durmaz.
Harcadığından çok daha fazla enerji kolunuzun basit bir iki hareketinden zaten elde etmiş olur. Saatiniz elle de kurma özelliğine sahipse ve yine de emin olmak isterseniz dört beş tur falan kurmanız da yeterli olacaktır. Yani abartmayın yine. Tamamen kurmaya kalkışmayın. Saatimizi çalıştırdık. Şimdi zamanı ve takvimi doğru ayarlama zamanı. Burada dikkat edilecek çok önemli birkaç detay var. Saatimizin ayarlarını yapmak için şu tepe adını verdiğimiz kısmı kullanmamız gerekiyor. Bu tepe kısmı bazı saatlerde vidalı olarak tasarlanır. Bunun en büyük sebebi saatin su ve toz geçirmezlik değerini yükseltmektir. Şu bu örnekte de olduğu gibi vidalı bir tepe söz konusuysa ayar kısmına geçmek için önce vidayı gevşetmek gerekir. Vidayı gevşettikten sonra hop artık kullanıma hazırdır. Vidalı olmayan bas çek tipi tepelerde bu ön işleme gerek yok tabii ki. Tepe bu standart boş haldeyken eğer saatiniz elle kurma özelliğini de destekliyorsa tepeyi çevirerek saati bir parça kurmak mümkün olur. Eğer bu örnek saatteki gibi mekanizmada elle kurma desteği yoksa şöyle gösterelim. Yani bu vidayı gevşettikten sonraki pozisyonda çevirdiğinizde hiçbir his alamazsınız. Boşa döndüğünü duyarsınız sadece. Herhangi bir kurma faaliyeti gerçekleşmez. Takvimi ayarlamak için tepeyi bir adım geri doğru çekeriz. Bu durumdayken artık tepeyi aşağı ve yukarı hareket ettirerek takvimi ayarlayabiliriz. Tepeyi bir adım daha geri çekersek bu pozisyondayken de akrep ve yelkovanı yani zamanı ayarlarız. Eğer saatinizde hacking yani saniye durdurma özelliği varsa bu adıma geçtiğinizde saniye kolunda hemen durduğunu görebilirsiniz. Bu örnek saatte hacking özelliği olmadığı için saniye ilerlemeye devam ediyor. Ayar işlemi bittiği zaman da tepeyi sonuna kadar kasaya doğru bastırmak gerekir. Eğer vidalı bir tepe ise bu sefer de ters şekilde tepeyi kasaya doğru ittirirken vidalama işlemini de yapıp geri tamamen sıkıca vidalamış olmamız gerekir. Vidalı tepeli saatlerin tepesini tam vidalamadan kesinlikle suya sokmamak gerekir. Bunu unutmayın. Burada bir de çok önemli bir detayı anlatmam gerekir. Otomatik saatler tamamen mekanik dişlilerden oluştuğu için takvim fonksiyonu da yine bir takım ilave çarklar ve diskler yardımıyla gerçekleşir. Bu çarkların çalışması ve görevini bitirip tarihi bir adım ileri taşıması genelde akşam yirmi bir ile gece üç arasında gerçekleşen bir süreçtir. Bu saatler arasında sistem kendisi bir çaba göstererek tarihi ileri almaya çalışırken siz tutup da takvime dışarıdan tepeyle elle müdahale etmeye kalkarsanız bu çarklar üzerinde gereksiz bir baskı yaratırsınız ve saate zarar verebilirsiniz. Bu böyle olacak diye bir şey yok ama bunu bilmekte ve mümkünse bu saatler arasında takvime elle müdahale etmemekte fayda var her zaman. Bir diğer sorun da A M P M farkı durumu. Mekanik bir saatten bahsediyoruz. Siz saati dokuza ayarladınız diyelim ama saat bunun sabah dokuz mu akşam dokuz mu olduğunu tabii ki bilemez. Takvim diski yirmi dört saatte bir değişecek şekilde tasarlanmıştır. Siz akşam dokuzda takvimi ayarlarsınız ve gece on ikide takvimin değişmesini beklersiniz ama değişmeyebilir. Neden? Çünkü siz aslında sabah dokuz gibi ayarlamış olduğunuzu sanıyorsunuz ama saat gece mi gündüz mü bunu bilemeyeceksiniz. Ayarladığınızda sabah mı dokuzdu akşam mı dokuzdu bilemeyecek. Disk neredeydiyse oradan devam edecek.
Hem bunu aşmak hem de takvimi ayarlarken zarar verme ihtimalini ortadan kaldırmak için benim senelerdir takip ettiğim saatleri ayarlama yöntemini de şimdi size anlatayım. Önce saati tepeden altıya ayarlıyoruz. Bu sayede saatimizin bahsettiğim şu gece yarısı devreye giren otomatik takvim disk hareketine başlamamış olduğundan artık eminiz. Yani güvendeyiz. O aralıkta değiliz. Sonra takvimi tepeden ayarlama moduna geliyoruz. Diyelim bugün ayın yirmi dördü ve günlerden cuma. Biz bundan bir gün öncesi gibi ayarımızı yapıyoruz. Yani yirmi üçü ve perşembe diye ayarlıyoruz. Şimdi tekrar zaman ayarlama moduna geçebilir ve saati ileri doğru ayarlamaya başlayabiliriz. Saat on ikiyi geçtiğimizde eğer gece yarısı on iki ise zaten takvim ileri doğru hareketine başlayacaktır. Eğer takvim atmazsa bu öğlen on ikide olduğumuzu gösterir. Biz o zaman bir tur daha attıracağız akrebimize ve bu sefer günler bir adım ileri gidecek. Ve artık doğru tarih olan yirmi dört ve Cuma'ya gelmiş olacağız. Artık bundan sonra o an saat kaçsa ona göre ayarlayıp yakacağız. Yani saat o an akşam altı ise o zaman ne? Önce yine bir tur attırmamız lazım. Sabah altı, öğlen on iki, akşam altı bırakmamız lazım. Böylece A M P M durumunu da ayarlamış olacağız. Artık gece on ikide de takvimin otomatikman ileri atacağını biliyoruz. Çünkü akşam altıya ayarladık, sabah altı değil. Burada özellikle Seiko Orient gibi Japon mekanizmalarda olan ek bir detay daha var. Onu da videonun sonunda anlatalım, sabrederseniz konu daha fazla dağılmasın. Hayır. Yani elle kurmalı saatler için dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan biri yeterince kurup zembereği sıkıştırdığımızda fazla zorlayıp zarar vermemekti. Ama bu kurmalı saatler için. Ama otomatik saatlerde kurma işlemi kol hareketiyle otomatik olarak gerçekleşiyor ve zemberek tamamen kurulduktan sonra mekanizma üzerine konulan ek bir modül yardımıyla fazla gelen enerji boşa atılıyor. Yani isteseniz de otomatik bir saati fazla kurup ona zarar veremezsiniz. Aynı şey elle kurma özelliği olan otomatik saatlerde de geçerli. Fazla enerji veremezsiniz. Tabii bu söylediğim modern dönem otomatik saatler için geçerli. Çok daha eski vintage bir otomatik saat bu ek donanıma sahip olmuyor olabilir. Yani elle kurma işine genelde karşı olduğumu ve gereksiz bulduğumu da zaten daha önce belirtmiştim. Hayır, yine düzgün çalışan ve sıkıntısı olmayan hiçbir otomatik saat kolunuzdayken durmaz. Aksine kolunuzdayken enerji depolamaya devam eder ve çıkartıp bir kenara koyduğunuzda da bir süre daha çalışmaya devam eder. Eğer zemberek tamamen dolmuşsa mekanizmanın vaat ettiği süre kadar, yani otuz beş, kırk, seksen saat arası bir süre boyunca da bu enerji ona yeterli olacaktır. Normal şartlarda önceki gün boyunca bileğinizde duran bir saat rahat rahat bütün geceyi geçirecek kadar enerjiyi toplamış olur. Sabaha kadar durmasının birkaç sebebi olabilir. Bunlardan birincisi saati sadece birkaç saat takmış olabilirsiniz. Ya da gün boyu kolunuzu çok az hareket ettirmiş olabilirsiniz. Şimdi artık bugünlerde içinde bulunduğumuz dönemlerde hepimiz ofislerde çalışıyoruz. Birçok kişi masa başı çalışıyor ya da evden çalışıyor. Ne oluyor? Yani siz çalıştığınızı çalıştığınızı sanıyorsunuz. Gün boyunca saatinin de kolunuzda şarj olması gerektiğini bekliyorsunuz ama sonuçta saat kolunuzun enerjisini almıyor yani. Teninizden bir enerji almıyor. Hareketten bir enerji alıyor. Hareketsizlik zaten dönemimizin Bence çağımızın bir problemi. Ben de mümkün olduğu kadar savaşmaya çalışıyorum ama bilgisayar başında çok fazla zaman geçiyorsanız, çalışıyorsanız, ofisteyseniz sürekli klavye üzerinde duran bir el ha orada durmuş ha saat kutusunda durmuş. Onun zaman biriktirme, enerji biriktirmesi anlamında ona hiçbir faydanız olmamış demektir. Yani ben bütün gün saati taktım dersiniz ama aslında hiçbir şey takmamışsınız. Saat kutuda duracağına bileğinizin üstünde durmuş. O yüzden hareket etmekte her zaman fayda var. Bu belki bir akıllı saat değil ama o fonksiyonu yok belki ama bunda da sizin onu yaşatabilmek için ara ara bir kalkıp hareket etmeniz hem sizin için hem saatiniz için iyi olacak. Bu birinci sebep. Genelde karşılaştığım sebeplerden biri bu. İkinci sebep saatin çok yeni alınmış olması. Şimdi bu mekanik saatleri biraz arabalara benzetebiliriz. Araba motorlarına benzetebiliriz. Sonuçta yaylar, dişlilerden oluşmuş bir sistemden bahsediyoruz. Tamamen mekanik bir sistemden bahsediyoruz. Ve bu siz satın almadan önce uzun süre ya vitrinde beklemiş ya depoda beklemiş bir saatten, mekanizmadan bahsediyoruz. Bunu alır almaz kullanmaya başladığınız gün ne zaman tutması ne de enerji tutması vaat edilen değerlerde olmaz. Arabayı da ilk aldığınızda nedir? İlk bir ay iki ay rodaj süresi vardır. Zorlamayın derler. Motor anca açılacak. Onun gibi düşünebiliriz. Özellikle zemberek yayı, yani enerjiyi biriktirip salan, bunun gerilip gevşeme performansı diyelim, zaman içerisinde daha yüksek seviyelere çıkar. Yani yeni aldığınız bir saati hemen birinci haftadan aa bu çok zaman dur yargılamanıza gerek yok. Biraz zaman tanımak lazım. Biraz kullanmak lazım. Üçüncü ve son sebep de bileziğin, bilezikli bir saat ya da deri kayışı çok gevşek takıyor bazı arkadaşlar. Yani ama aşırı gevşeklikten <laughs> bahsediyorum. Yani bilek dönüyor, saat orada kalıyor. Bu tarz bir durum olduğu zaman da yine ilk şeyde de söylediğim gibi ofis başındaki olay gibi. Yani biz hareket etmesini istiyoruz. O rotorun ufak ufak da olsa da sallanmasını istiyoruz. Sallanmayacaksa o rotor kutuda dursun daha iyi yani. Hiç hareket etmiyormuşsunuz demektir. Eğer çok gevşek bağlarsanız bileğinizin, kolunuzun hareketini saate iletmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden o da engel olabilir bazen bu gibi durumlara. Yok, hayır. Çok uzun süreler olmadıkça böyle bir sakınca yok. Aksine faydalı bile olabilir metal yorgunluğu açısından. Yine mesela arabaları düşünelim. Araba motorlarını. Arabayı bıraktınız, bir gün kullanmadınız. Çalışmadı motor. Zarar geliyor mu motora? Eskiyor mu? Yok. Yani e, anca ne zaman bunu önemsiyoruz? Çok uzun süreler. Arabayı bir sene iki sene askere gideceksin, kullanmayacaksın. Yurt dışına gideceksin, kalacak. O zaman bazı önlemler kendimizce almaya çalışıyoruz ama üç gün, beş gün, on gün, iki hafta kullanılmayan bir arabanın zarar gördüğü diye bir şey yok. Bu saatlerde de aynı şekilde geçerli. Mekanik bir aksam olduğunu düşünürseniz. Hatta bu tabii böyle iki hafta falan da değil yani. Ben şahsen altı ay belki bir sene, bir sene hiç ellemediğim bir saati aslında alıp çık koluma takarım. Çalışır, hiç de bir sıkıntı yaşamadım. Yani bu vay efendim niye bu kadar kalmış da demedim. Ama içinizin rahat etmesi açısından nasıl dezavantajlar olabilir? Bu dişlilerin arasında e, kolay transferi sağlayan, aşınmaları engelleyen bir ince bir yağlama sistemi var tabii ki.
E, bu yağlar uzun süre yer çekiminin etkisiyle hareket etmediği zaman bir yerde birikebiliyor, donma yapabiliyor. Bu da performans düşürebiliyor. Ha, çözümü çok kolay yani, ufak bir servisle halledebilecek şeyler yine. yirmi sene yatmış saati bile ayağa kaldırmak çok kolay o yüzden. Ama e, bunu da yaşamak istemem ben derseniz en azından üç beş ayda bir, öyle uzun seneler kullanılmayacaksa ondan bahsediyorum. Yine bakın birkaç günden birkaç haftadan bahsetmiyorum. üç beş ayda bir alıp yani şöyle bir sallayıp çalışmasını sağlayıp ya da elle kurulmalı bir saatse kurup bırakıp beklenilebilir. Ben onu bile yapmıyorum. Yani çünkü bir seneden fazla da hiç koluma takmayacaksam niye aldım o saati? Ben yatırım amaçlı saat yatırımı yapmıyorum yani, alayım. Sonra pahalanınca satarım, jelatinlerini bile çıkartmayayım. Öyle tipler de var. Biz onlardan değiliz. Ee, o yüzden yani kullanmak için alıyorum. Çok sık olmasa da kullanıyorum her saatimi. Bir kere kullanmam da üç beş ayda bir gayet fazlasıyla yeterli oluyor. Zaten bunun dışında bir de metal yorgunluğu diye bir şey de var. Yani saati her gün kullanılması, her gün çalışması ayrı. Bir de işte haftada bir gün kullanılması farklı. Bu iki saat arasında eskime, yıpranma anlamında da bir fark olacak nihayetinde. Yani bir milyon kilometredeki arabayla elli bin kilometredeki araba gibi düşün. Yani ne kadar yol yaptı? Evet, işleyen demir pas tutmaz da fazla işleyen demir de dağılır yani. Bunu da bilelim. Ha, dağılır derken bakım ihtiyacı daha önce gelir. Ona da biraz sonra yine maddeler arasında, sorular arasında yer verelim. Bakım, servis, bu da neymiş ona da geleceğiz. Şimdi watch winder gerekli mi? Şimdi bilmeyen arkadaşlar için önce watch winder ne? Ondan biraz bahsedelim. Watch winder işte saatinizi koyduğunuz bir saat kutusu gibi düşünebilirsiniz ama e, belirli aralıklarla çalışıp kendi içinde saati döndüren ufak bir motorla ve bu sayede o gösterdiğimiz rotorun hareket etmesini sağlayıp saati aslında ufak ufak kuran saat kurucusu. Tam Türkçe anlamını bilemediğim için Türkçe karşılığı var mı Türkiye'de onu da bilmiyorum. E, o yüzden watch winder diyorum, kusura bakmayın. Ama bu yani çok gerekli bir şey mi? Şimdi bu da kişiden kişiye değişir aslına bakarsanız. Ben kullandım mı? Ben şahsen yani yirmi sene önce falan almıştım herhalde. Çok da güzel bir para verip bayağı da kaliteli, yani en üst kalitelerinden birini almıştım. Alman malı falan böyle şıkır şıkır aldık koyduk. Başucumuza ne oldu? İki gün falan kullanabildim. Yani en kalitelisi bile olsa bir ufacık bir dip ses var. Motor dönüyor içeride, elektrik motoru var. Bunu normalde duyamıyorsunuz belki ama gecenin o sessizliğinde, gecenin üçünde yatak odasında o ses duyuluyor yani. Doğal olarak hanımdan fırça yedik bir bu eksikti diyerekten. Yani ilk üç gün kullandım, sonra fişten çektim. yirmi yıldır saat kutusu olarak kullanıyoruz başucumuzda kutuyu. Ama ve lakin kimisinde üç diyebilir. Yani bunu ama herkes yatak odasına koyacaktır diye tahmin ediyorum. Yani salonun ortasına da böyle görgüsüz gibi ben saatimi döndürüyorum bak ooo falan.
Belki de yapan vardır. Neyse yine kimseyi de kırmayalım. Ama ve lakin yani ihtiyaç mı? O kişiden kişiye değişir. Benim gibi çok fazla saatiniz varsa mekanik, zaten hangi birini takacaksın? Yani her tarafı watch winder mı kuracağım? Bir anlamı yok ama iki tane saati olan adam, ikisi de sürekli hazır olsun, hiçbirisi durmasın, sürekli çalışsın ve ben elimi attığımda hazır olsun, koluma takıp çıkayım hemen hızlıca diyen birisi için işe yarayabilir. Görsel bir şölen de olabilir. O anlamda da hoşa gidebilir. Yani seven arkadaşlarım da var, kullanan birçok arkadaşım da var. Hatta aşağıya link kısmına da yurt dışından aldıkları winder'ların linklerini koyarım, memnun oldukları. Hem inceleyebilirsiniz de, bakabilirsiniz de. Fiyatlar hakkında da bilgi sahibi olursunuz. Çok aşırı pahalı şeyler de değiller bu arada. Hani değişik değişik ışıklıları falan da var. Dediğim gibi yani kişisel zevk. Ben tercih etmedim, kullanmadım. Benim kullanma şansım yok çünkü. Yani hangi birini koyacağım? <laughs> Yani hangi saati koyacağım? Hanım duymasın. Hangi, hangisini koyacağız yani? Olmaz. O yüzden devam. Şimdi yine en çok bana sorulan ve yanlış anlaşılan konulardan birisi de bu. Bakım. Bunu yine arabalara benzettik ama bu sefer arabalar gibi değil. Yani her iki yılda bir periyodik bakıma sokman lazım. Saatle mekanik buna her şu kadar zamanda bir periyodik bakıma girmesi lazım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani e, mekanik saatiniz mutlaka yeni saati, sıfır saati daha iki yılı doldu, ben bunu bakıma götürmeliyim. Beş yılı doldu, bakım zamanı geldi. Öyle bir şey yok. Mekanik saat zaten bakım ihtiyacı olduğunu size anlatır. Yani saatle zaten bir bağ kuruyorsunuz. Kullandığınız her gün saat. Yani saatin zaman tutması ya da enerji tutmasında değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Yani zaman sapması değişecektir. Ya da artık normalde kırk saat çalışan saat on saatte durmaya başlayacaktır. Kolunuzdan çıkartınca durmaya başlayacaktır hızlıca. Kurarken farklı bir ses, farklı bir pürüz hissetmeye başlarsınız. Yani bir şekilde mekanik saat artık bakıma, servise ihtiyacım var diye size bunu hissettirir. Siz sırf iki senesi doldu diye ben bunu bakıma götürmeliyim, sırf beş senesi oldu ben bunu... Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Yani benim yirmi otuz senedir bakım görmemiş saatlerim var. Yani gerek de yok. Çünkü yine kullanma sıklığınızla da alakalı. Benim kanalda şu ana kadar anlattığım saatlerin hepsi ve bundan sonra da anlatacağım saatlerin hepsi, mekanik saatlerin hepsi arkadaşlar zaten mekanizması sağlam, kendini ispatlamış ve uzun süreler bakıma da ihtiyaç duymayan saatler. Öyle bazı söylentiler var. Her sene bakım yaptırman lazım, iki senede bir bakım yaptırman lazım, bakım ücretleri şu kadar para, bu kadar para. Yok, öyle bir şey yok. Yani yok, gerçekten yok. Bir hata, bir kusur olmadıktan sonra, size bunu hissetmedikten sonra saati alıp ustaya götürmenize sebep gerek yok. Sırf zamanı doldu diye. Ya bakım zamanı doldu geldiği zaman da zaten o saati sizi hissettirecek, alıp gideceksiniz ve e, yani işin ehli bir ustayı bulmak lazım tabii. Onunla da alakalı var her şehirde, eminim siz de bulamazsanız ben de yardımcı oluyorum bana özel mesaj atıp soran herkese. Şuraya Instagram'ımızı da koyalım bari yine de. Yani oradan beni takip ederseniz, burada bir süre sonra herkesi takip edip birebir cevaplama şansım olmuyor. Instagram'da biraz daha faalim mesajlar anlamında en azından.
Şimdi bir de şu takvim ayarlama kısmında bahsettiğim bonus bilgiden de bahsedelim. Piyasadaki giriş seviye otomatik Japon saatlerinin çoğunda çift dilde gün gösterme fonksiyonu vardır. Bunlardan biri İngilizce iken diğeri saatin satışa sunulduğu bölgeye göre farklılık gösterir. Yani İspanyolca, Fransızca, Almanca, Japonca, Arapça olabilir diğer dil. Ama birisi hep İngilizcedir. Biz zaten Türkçe olma ihtimali yok, Türkçesi yok. Yani o yüzden ya İngilizce, Almanca, İngilizce, İspanyolca, İngilizce, Fransızca fark etmiyor. İngilizcesini kullanıyoruz. Görüyorum, bana çok soruluyor çünkü bu tarz saatleri alırken abi bunun takvim dili niye böyle diye. Buradaki trik şu. Şimdi ta az önce takvim diskinden bahsettik. Takvim diski bu saatlerde, anlattığım saatlerde gün kısmı on dört parça. Haftada yedi gün var ama on dört dilime bölünmüş. Bir disk düşünün. on dört parçaya bölünmüş. Tek çift, tek çift, tek çift gibi düşünebilirsiniz. İngilizce artık ikinci dil neyse Arapça diyeyim. İngilizce, Arapça, İngilizce, Arapça, İngilizce, Arapça, İngilizce, Arapça dönüyor. Takvimi de bu saatler iki adımda günü ileri alır. Gece on ikide bir adım atar, gece üç gibi bir adım daha atar. Yani siz uzun lafın kısası elle ayarlarken hangisini de ayarlayıp ilk saati kurarken hangi dilde bıraktıysanız, İngilizce'de bıraktıysanız gece on ikide bir Arapçaya geçer ama üçte tekrar İngilizceye geri gelir. Yani günün yirmi bir saati gece on iki ile üç hariç siz ayarladığınız saati takvimi o dilde görürsünüz. Gece on iki ile üç arası ayarlamadığınız, seçmediğiniz ikinci dildeki takvimi kadranda görürsünüz. O saatlerde de takvime bakmasın arkadaş kimse diye düşünmüşler. O yüzden onu öyle ayarlamışlar. Ama bu sayede de iki tane dil seçme şansı sunabilmişler diyelim. Bu konuyu da netleştirmiş olalım. Yani ben yıllardır Seiko'larda, Orient'lerde ikinci dil neymiş bakmadım bile alırken. Hala bilmem bazı saatlerimde yani. İngilizce olması kafi. Keşke Türkçe olsaydı. Tabii ki çok daha mutlu olurduk ama ikinci dilin ne olduğunun zerre umurumda değil yani açıkçası. Efendim bu video otomatik saatlere yeni merak saran arkadaşlar için uzun seneler referans olacak bir rehber niteliğinde kalsın istedim. O sebeple pek çok konuyu tek videoda toplamaya çalıştım. Kanalımızın ilk günlerinde görüntü ve ses konularında bayağı acemiyken hazırladığım ancak içerik olarak aşırı değerli olduğuna inandığım bazı videolardan da bahsetmek gerek. Şu videoda mekanik saatlerin nasıl çalıştığını derinlemesine anlattım. Şu videoda kullanım sırasında dikkat edilmesi gereken önemli noktalara değindim ve şu videoda da saatlerin zaman tutması yani dakikliği hakkındaki fikirlerime yer verdim. İzlemediyseniz mutlaka şimdi izlemenizi öneririm. Kanala da buradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, saatlerle kalın.